The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility, giving me charges. Lord is making a grip. I told the judge I was raised wrong, and that's why I blaze.
Çıkmasam hayatından bir köşede kalsam, ister arkadaşım ister sevgilin olsam, arada görsem yüzünü sadece konuşsam.
Out. Here we go. This is the, <laughs> oh my God.
No, he looked too.
Nate. Nate! Oh Nate!
My God!
Ben kalbimin orta yerini seni.
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu. Sanırım seninle olacak sonum. Dağıttım beni, topladım yolu.
Ashley, look at
Çıkmasam hayatından bir köşede kalsam.
İşaret geldi. Kerem geliyor. Kerem vuruyor.
Saplamaya devam edin. Ben de saplamaya devam edeceğim. Mauro saplayan Icardi.
Slime tükürür doğruları. Agam yürütür orduları. Partinleşti agam ne işleri. Nefes aldım lezzetliymiş dedim. Sildik, sildik, sildik kalıntılar.
Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto.
Vem sentar, vem quicar, vem me dá, me dá, me dá, me dá, me dá, me dá, me dá. Vem quicar, cá, cá, vem quicar, cá.
Sokaklarda suikor. Harman kalamaz montax, çünkü kafadan kontaks.
I start to overthink when I get high. I love Steph London, I want beer. I see myself spoiling, shit, see ya. Scientist, got a thing for Maria. More time I still got a crush on Aaliyah. Good to the Sala, hot gal Zara, got my thing harder. Hee hee ha ha. Good to the Sala, hot gal Zara, got my thing harder.
Yarışçılığın zirvesindeyken nasıl bırakabildin?
Bıraktım mı sanıyorsun? Onlar beni bıraktı. Toparlandığımda geri döndüm. Sıcak bir karşılama bekliyordum. Ne dediler sence? Sen tarih oldun. Benim yerime bir çaylakla çalıştılar. Büyük tutkularım vardı.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Kırmızı.
En büyük.
CimBom.
Ya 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 ya. Taşa taşa. Bom bom. Ya ya. Taşa taşa. Bom bom. Ayo.
Kırmızı.
En büyük.
CimBom. Şampiyon.
Gücünü tarihinden al diyor Galatasaray taraftarı. Galatasaray tarihi boyunca her zaman Türk futbolunun Avrupa'ya açılan penceresi oldu. Vizyonunu, misyonunu her zaman Avrupa'da başarıya odakladı. İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi oldu. Yüzünü, hedeflerini, misyonunu hep Avrupa'da başarıya döndü.
Anlı şanlı Galatasaray.
Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Fenerbahçe Galatasaray. Maç başladı.
Hayat abi ist vorbei, ab heute heißt es Oster. Wir sind eine Family, hepsi benim canlarım. Hey Mann, ich kenne sie, Tespimi de sallarım. Mahalleme girdiler ve baskın yedik de. Emanet hazır, parmak tetikte. Gerade Anfang zwanzig, die Ketten sind das Gold. Auf der Straße aktiv, hab das Rap nie gewollt. Immer Adrenalin, renne wie Usain Bolt. Bin bereit für Bäller, denn ich hab Angst vor Gott. Dann geh mir aus dem Weg, wenn ich ein Mikro hab. Ha, sag mir, wer bist du, lan, du siehst du Rad.
Olay şu. Şimdi iyi dinleyin beni. Ee,
Biz değil, ekrana versene oğlum, bana niye diyorsun?
Arabistan'da şöyle bir karar alınmış. Yaşanan olaylardan dolayı, yani maçın iptal edilmesi.
Cezaevine koyacaklar diyorum sana, anlamıyorsun bana.
Bir dakika. Bir dakika abi.
Cezaevine gidecek bizim oyuncular.
Abi bir saniye Ümit abi. Yaşanan olaylar nedeniyle Türkiye Futbol Federasyonu'ndan tazminat istiyor. kırk milyon dolar.
Geçmiş olsun.
Ödemeyi kabul ettiğini açıklayana kadar Türkiye Futbol Federasyonu hava sahasını kapattığını, kadrodaki tüm pasaport bilgilerini de havaalanına verdiğini duyurmuş.
Nasıl? Ne demek o ya?
Ya.
Sapladılar yani.
Abi işte ne yaptılarsa.
Sapladılar diyorlar diyorlar.
kırk milyon dolar tazminat da bize kız kırk e, burada bu maçı oynayacaktınız, oynamadınız. Tamam, biz size para verdik. kırk milyon dolar bize ödemeniz gerekiyor E, diyor. O bizimkiler de tamam diyor herhalde ama bunu açıklayacaksınız diyorlar. Duyuracaksınız diyorlar.
Duyuramaz. Yanar. Yakarız. Roma'yı da yakarız, orayı da yakarız.
Vallahi bilmiyorum.
Hayır o ne demek ya? Ne, takımları göndermeyecekler mi Türkiye?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Orada mı tutacaklar? Böyle saçma şey mi olur ya?
Takımları, takımları tutamazsın da federasyon başkanı tutabilirsin.
Vallahi iyi olur.
Zaten tutsan da biz de razı oluruz yani.
Yani.
Ödeyene kadar beklesin. Bu, taksit yaparız biz abi. Buradan yollarız.
Suudi Arabistan Atatürk posterlerini yasaklamış. Suudi Arabistan Atatürk resimli tişörtleri yasaklamış. Suudi Arabistan Mustafa Kemal Atatürk isimli pankartları yasaklamış. Ve Suudi Arabistan en acısı İstiklal Marşımızın yerine Suudi Marşı'nın okunmasını istemiş. İşte geldiğimiz nokta Arabistan'a yaranmak adına, dolar adına Cumhuriyeti, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ayaklar altına alan bir irade ortaya çıktı. Onurumuz zedeleniyor, gururumuz zedeleniyor. Buradan haykırıyorum Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a haykırıyorum. Çıkmayın bu maça. Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sine yakışmıyor bu maç. Bu maçı protesto edelim, seyretmeyelim, bu maça çıkmayalım.